The Nice Guys, İyi Adamlar. 2016 yapımı aksiyon komedi filmi. Shane Black'in senaristliğini ve yönetmenliğini üstlendiği film, 1977 Los Angeles'ında iki özel dedektifin kayıp bir kızın peşine düşme hikayesini anlatıyor. Başrollerde Russell Crowe, Ryan Gosling ve Angourie Rice var.
Fred.
He's gone missing.
Missing?
I'm terribly worried. It's just Fred's never been gone this long before.
Film, bir porno yıldızının esrarengiz ölümüyle başlıyor. Ölen kadının büyük annesi torununun ölmediğini iddia edip onu bulması için özel dedektif Holland March'ı görevlendirir. March'ın araştırmaları onu Amelia isimli genç bir kıza götürür. Amelia ise kendisini arayanları uzak tutmak için Jackson Haley'i tutar. Haley de Amelia'yı arayan insanlar tarafından saldırıya uğrayınca onu bulmak için March ile birlikte çalışmaya karar verir.
Now tell me, are you willing to find God?
I'm trying to find Amelia.
Bir araya gelen ikili Amelia'ya ulaşmaya çalışırken durumun düşündüklerinden çok daha karışık olduğunu fark ederler. Aradıkları kızın rol aldığı bir filmin etrafında sıralı ölümler gerçekleşir ve işin içine üst düzey yetkililer dahil olur. Adalet Bakanlığı'nda görevli Amelia'nın annesi Judith de olaya dahil olanlardan biridir. Judith dedektifleri çağırıp onlarla konuşunca işler yavaş yavaş boyut değiştirmeye başlar.
Did you cut yourself?
I'm dealing with an injury.
Right, look, when you're talking to your doctor, just tell him you have a spiral fracture of the left radius.
No! No!
Deep breath.
Film 70'li yılların atmosferini başarıyla yansıtıyor. Yaratılan ortam, kullanılan renkler, kıyafetler ve o döneme ait konuların senaryoda birçok yerde tema olarak kullanılması filmi türlerinden farklı kılan detaylar. Özellikle o yılların arabalarına ilgi duyanlar için film tam bir şölen.
Three. Three what?
3 days in advance if you want the rest of the story.
Fuck you. Come on, $600. That's fucking robbery. I've only got 400.
Well, it's early. You can go rob a bank if you hurry.
Filmin iki usta oyuncusu Russell Crowe ve Ryan Gosling her zamanki kalitelerinde oldukça başarılı performanslar sergiliyor. Normalde tarzları pek uymayan iki aktör şaşırtıcı bir şekilde şahane bir kimya yakalamışlar. Ayrıca Ryan Gosling'in karakterinin kızı Holly olarak karşımıza çıkan Angourie Rice da beklentileri aşan performansıyla iki başrol oyuncusu kadar aksiyona dahil olup hikayenin ayrılmaz bir parçası haline geliyor.
Dad, there's like whores here and stuff.
Sweetheart, how many times have I told you, don't say and stuff. Just say, Dad, there are whores here.
Well, there's like a ton. Wait, no, I can help you. Seriously? I came all this way.
I love you.
Shane Black 20'li yaşlarının başında Lethal Weapon, Cehennem Silahı filmini yazdı. Film başarılı olup Hollywood'un en popüler serilerinden birine dönüşünce Black, piyasanın süperstar senaristlerinden biri oldu. 2005 yapımı Kiss Kiss Bang Bang'le yönetmenliğe atıp bu konuda da bayağı başarılı olunca kendisine Iron Man 3 projesi emanet edildi. Ardından gelen The Nice Guys, yönetmenin kendine has tarzıyla ustaca harmanladığı aksiyon ve kara mizahın harika bir birleşimidir.
You're in the pool?
Yeah.
Why?
I had to question the mermaids. What were you doing while I was working?
Shane Black neredeyse her sahneye ince ince yerleştirilmiş esprilerle izleyenlere filmin her anını keyifli kılıyor. Yönetmenin devam filmi içinde oldukça istekli olduğunu belirttiği İyi Adamlar 2010'ların en iyi komedi filmlerinden biri. Netflix'te bulabileceğiniz filmin süresi 1 saat 56 dakika. Bu çok eğlenceli filmi hala izlemediyseniz listenize eklemeyi unutmayın.